Ayetlerden gafil olanlar yine bir din adamına soruyorlar. Günahlarımız için bir yerlerden tövbe almak şart mı? Cevap: İslam'da tövbe etmek için birilerinin aracı olması şart değil. Kendi kendinize de tövbe edebilirsiniz. Bir kere daha Kur'an-ı Kerim'e iftira ediyor. Allah Teala tam 4 tane ayet-i kerimede kabul olunan tövbenin mürşit önünde ihsanla yapılan tövbe olduğunu buyuruyor. İşte Nisa 64. O nefslerine zulmedenler, daha doğrusu biz Resullerimizi insanlar kendilerine itaat etsin diye gönderiyoruz. O nefslerine zulmedenler sana gelselerdi, Allah'tan mağfiret dileselerdi, sen onlar için mağfiret dileseydin, Allah o zaman onların tövbesini kabul eder, günahlarını sevaba çevirirdi. Bakın, Allah'ın tayin ettiği mürşid önünde tövbe var. Yetmez Hud 112. Sen ve sana tabi, tövbe ederek tabi olanlar. Öyleyse tövbe ederek tabi olmak söz konusu. Hud 112 boşuna değil. Ve Nisa 80 Resul'e itaat Allah'a itaattir. Furkan 72 Kim mürşid önünde tövbe eder, ıslah edici amellere başlarsa Allah onların seyyiatını hasenata tebdil eder. Ve Mümtehine 12 Nebiler Sultanı Peygamber Efendimiz'e mümin kadınlar Allah'a hiçbir şey ortak koşmamak, hırsızlık yapmamak, zinada bulunmamak, evladını öldürmemek, elleri ve ayakları arasında bir iftira uydurmamak, muhafız konusunda sana asi olmamak üzere geldikleri zaman, sana tabi olmak için geldikleri zaman artık onların biatlerini kabul et. Ayetler bu kadar açık seçik olmasına rağmen bu zat-ı muhterem, hayır, mürşit önünde yapılan tövbe diye bir şey yok. Herkes kendi kendine tövbe edebilir. İşte İblis, Fatır 5'te Hazreti Ömer'in de açıklamasına uygun olan bu ayet, ne diyordu Hazreti Ömer? Şaşarım o insana ki Allah'ı biliyor ama isyan ediyor. Şaşarım o insana ki şeytanı biliyor ama itaat ediyor. Şaşarım o insana ki dünyayı biliyor ama meylediyor. Fatır 5'te ne diyor Allah Teala? Evet, mürşidinde kabul edilen tövbe 7 ayet-i kerimede geçiyor. Ama bu zat-ı muhterem mürşidinde olan tövbe diye bir şey yok diyor. Ey insanlar, Allah'ın vaadi haktır. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. Sakın iblis de sizi Allah'ın affına güvenerek aldatmasın. İşte mürşit önüne yapılan tövbeyi reddeden, kendi kendine tövbe eden bir insan, şeytanın Allah'ın affına güvendirerek aldattığı birisidir.
Mürşid bulmak. Bir din adamına soruyorlar. Nefsi tezkiye etmek, evliya olmak için mürşid şart mıdır? Cevap hayır. Eğer ihtiyacınız varsa gereklidir, yoksa değildir. Mürşid-i kamil bulmak son derece güçtür. Din adamlarına göre, halbuki Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de 7 ayet-i kerimede istianeyi farz kılıyor. Ve Bakara suresinden Nas suresine kadar olan bütün surelerde Allah Teala'nın bizden istedikleri emir ve nehiyler vardır. Ama Fatiha bizim Rabbimizden olan münacatımızı, niyazımızı ifade ediyor. Ve günde 40 kere namaz kılan herkes İyyâke nesta'in, İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in istianeyi mürşidimizi sadece senden isteriz. Öyleyse mürşidin istenmesiyle Allah Teala bizleri sorumlu kılmış, farz kılmış. Perşembe-i Cuma'ya bağlayan gece hacet namazı ile mürşidimizi Allah'tan isteyeceğiz. Yine din adamlarına göre gizli şirk. Gizli şirk riya gibi gösteriş için ibadet etmektir diyor. Burada kişi farkında olmadan amel için çıkış noktası olarak Allah'tan başka birisinin rızasını ve takdirini esas almış olmaktadır. Gizli şirk, Allah'a ulaşmayı dilememesinin bir sonucudur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, ümmetim için açık şirkten korkmuyorum. Onlar güneşe, aya, yıldızlara elleriyle yonttuklarına tapmazlar ama onlar için korktuğum şey gizli şirk. Kişinin hevasına tabi olması, hevasını ilah edinmesidir gizli şirk. Ayetlerden gafil olanlar diye sual soruluyor din adamına. Bir din adamının vahiy konusundaki yorumu, vahiy sadece peygamberlere gelir, salihlere, sadıklara ya da hayvanlara gelen ilham olabilir ancak. Nasıl değiştiriyorlar sevgili kardeşlerim? Kur'an'ın ayetleri Allah Teala vahiy diyor, ilham da diyor. Ama Allah'ın vahiy dediği yere onlar ilham yerleştiriyorlar. İşte Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerle tam 11 ayet-i kerimede Allah Teala vahiy kimlere verdiğini buyuruyor. Ayetlerden gafil olanlar, cahiller, bilmeyenler dediler ki Allah bize de ayet vermeli, bizimle de konuşmalı. Allah Teala da diyor ki ben ayetlerimi yakin sahibi olan kavme açıklarım, veririm. Öyleyse ayetlerin onlara verilmesi söz konusu olduğuna göre ben yakin sahibi olan kavimle konuşurum. Bakara 254 Allah Teala herhangi bir kişiyle konuşuyor. Maide 111 Peygamber değil bu havariler. Ama salihlerdendir, sadıklardandırlar ve Allah Teala onlara vahyettiğini buyuruyor. Herhangi bir insana Yunus 2'de vahyediyor. Arıya Allah Teala vahyediyor. Hani Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala ilhamı kullanmasa deriz ki tamam onların söylediği bu manada olabilir ama Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala Şems suresinin 8. ayet-i kerimesinde فَاَلْهَمَا فُجُورَ ve takvaha, o nefse ona fücuru ve takvayı ilham edene. Öyleyse ilham kullanmış Allah Teala ama burada bu ayetlerde ilham değil vahiy kullanıyor. İlham herhangi bir noktadaki Allah'ın yardımını ifade ediyor. Vahiy ise Allah'ın doğrudan diyor kişiyle konuşmasıdır. Ona öğretmesidir. Taha 38'de Hz. Musa Aleyhisselam'ın annesi peygamber değil ama vahyediyor. Fussilet 12'de Allah Teala göklere vahyediyor. Şura 51'de Allah Teala beşerle vahiy ile konuşuyor. Zilzal 4'te Allah Teala yere vahyediyor. Ali İmran 47'de Allah Teala Hazreti İsa Aleyhisselam annesine vahyediyor. İşte Nebiler Sultanı Peygamber Efendimiz hadis-i şerifinde buyuruyor ki bir zamanlara gelecek Kur'an'ın resmi İslam'ın ismi kalacak. İnsanlar İslam ismini anacaklardı ama İslam'dan en uzak kişiler olacaklar. Mescitleri dışarıdan bakıldığı zaman mamur ama içindekiler kalplerinde hidayetten eser olmayacak. Ne diyordu Allah Resulü? Kur'an tilavette değil hidayette okunur. İnsanların kalbinde hidayet yoksa o zaman bu insanlar sadece emaniyeye dayalı bir tatbikatın içindeler ve ne yazık ki kurtuluşları yok. Mescitleri dışarıdan mamur ama içindeki insanların kalplerinde hidayet yok. Hidayet, ruhun hidayeti hayattayken ruhun Allah'ın zatına ulaşıp teslim olması. Fizik vücudun hidayeti, fizik vücudun Allah'a teslim olması, nefsin hidayeti, nefsin Allah'a teslim olması, iradenin hidayeti, iradenin Allah'a teslim olması. İlgili ayetlere baktığımız zaman eğer bunlar ayetlerden gafil diyorsa ve Kur'an-ı Kerim hidayetle okunur diyorsa o zaman bu insanlar bu ruhun hidayetinden, fizik vücudun hidayetinden, nefsin hidayetinden ve iradenin hidayetinden haberdar değiller, bilmiyorlar, gaflettedirler.